Evet, balık var dediler. Çıktık geldik. Saat 11 11 dinlemedik. Cemil abi aradı. Dedi ki koş, balık var. Aha. Aman aman diyeyim. 22 mi? Şamandıralı. Dip. Dip şamandırası yani. Normal şamandıralı değil. Geliyor. Bakalım ne geliyor. Şamandıra göründü. Balık da gözüktü. Evet. İki tane var. Üç tane. Oo. Güzel. Boylar da müthiş ha.
Boylar güzel.
Oo.
Dağıtmaya değer. Bak kavun şimdi iş yapıyor ama balık yok yani hani normalde.
Evet. Evet. Normalde balık seyrek arkadaşlar.
Çok seyrek ama tek tük gelmeye başladı. Ha, atalım içine.
Boylar gayet güzel.
Arkadaşlar bir lazım olsa buradan alırlar. Abi sen oradan akşama tavalık yaparız. Sen oradan bana bir tane daha ver.
Evet, çaparıyı göstereyim.
Evet.
Şu şekilde. Evet. Turuncu bol simli.
Kırmızı, bol simli. Şey damla sim de kullandım.
Evet.
Moraran var. Çingene pembesi var. Görüyor musun? Kırmızı. Şu.
Evet.
Moraran var. Bir de cepte.
Neredeydi ya?
Güzel güzel. Evet.
Var ya bunlar biraz daha şey
Evet, rast gelsin.
Bir tanesi o sağlam mı bu değil.
Daha yarıklar.